Değerli arkadaşlarım merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Abdülaziz Gürbüz. Derslerimize tam gaz devam ediyoruz. Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Lütfen konulara çalışırken sırasına uyarak çalışın. Mesela ben sizlere bir konu sırası veriyorum. Zaten videoları sırayla çekiyorum. Bu sıraya uyarak çalışın. Mesela sen yemekleri sindirmeden yersen, peş peşe sürekli yersen tabii ki miden rahatsızlanır. Aynı şekilde konu sırasına uyarak çalış çalışmadığın zaman o zihnin karışır ve sana rahatsızlık verir O yüzden bir o konudan çalışayım bir ko bu konudan çalışayım veya o konudan çok soru çıkıyor diye önce onu çalışayım gibi kesinlikle düşünmeyeceksin aynı zamanda maalesef çok fazla gereksiz sorular var bunlarla vakit harcamayın kitaplarda gördüğünüz veya sizlere verilen her soru gereklidir diye düşünmeyin artık böyle akademik düzeydeki seni ilgilendirmeyecek sorular sınavda çıkmıyor Evet klasik sorular çözecek ama işin mantığını, konunun mantığını öğretecek klasik sorular çözeceksin. Ben de zaten videolarımda çözüyorum. O yüzden çözdüğüm hiçbir soruya bu sınavda çıkar, bu sınavda çıkmaz diye bakmayın. Her şeyin bir mantığı var. Ama tekrar söylemek istiyorum. Her gördüğünüz klasik soruyu da çözmeyin. Çünkü matematikte bunun sınırı yok. Zaten videolarda çok fazla soru çözüyorum. Oradaki soruları tek tek yazmanıza gerek yok. Zaten video ders notlarımın pdf hali web sitemde bulunmaktadır. Ama o soruların çözüm mutlaka elinle o PDF çıktısının üzerine yapman lazım. Çünkü yazarak çalışmak anlamlı ve kalıcı öğrenmeyi sağlıyor. Ve arkadaşlarım videoda verdiğim bilgileri mutlaka not defterine kaydetmen gerekiyor. Yazarak çalışman gerekiyor. Böyle arkana yaslanıp da ders videolarını izlemek sana başarı vermez. Bunun sana bir katkısı olmaz. Fazla lafı uzatmayalım. Gelin birlikte dersimize başlayalım. Matematikte dört işlem dediğimiz şey toplama, çıkarma, çarpma, bölmedir. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Bakın gerçekten sıfırdan matematik dersinde çok güzel temel atıyorsun. Seni sıfırdan alıp zirveye taşıyacağım. Gerçekten hiç merak etmiyorsun. Peki toplama işlemini bizler nasıl göstereceğiz? Bu şekildeki işaretle göstereceğiz. Mesela sen 46 ile 32 sayısını toplamışsın. Bunu anlarsın. Lütfen ama lütfen şuna dikkat edin. İster toplama olsun, ister çıkarma olsun sayılar sağ tarafta taraftan itibaren hizalı olması gerekir. Örneğin sen şu an 46 ile 32'yi toplayabilirsin. Çünkü sayılar sağ taraftan itibaren hizalı mı? Evet hizalı. Bak gördüğünüz gibi sayılar sağ taraftan itibaren hizalanmış. O yüzden toplama yapabilirsin. Mesela öğrenciler gidiyor 187 ile 23 sayısını bu şekilde topluyor. Böyle toplama yapamazsın. Neden diyeceksin? Çünkü sayılar sağ taraftan itibaren hizalanmış mı? Hayır hizalanmamış. Bak burada boşluk var. Peki doğrusu nasıl olacak? Sen 187 ile 23 sayısını bu şekilde toplarsın. Gördüğün gibi şu an sayılar sağ taraftan itibaren hizalanmış. Lütfen buna dikkat edin. Peki bizler toplamayı nasıl yapacağız? Bakın sırayla toplayacaksınız. Öncelikle 6 ile 2 toplarsın 8 olur. Şimdi 4 ile 3'ü toplarsın 7 olur. Yani sonucu 78 bulduk. Hemen buradaki örneğe bakalım. Öncelikle 8 ile 5'i topluyoruz. 8 5 daha 13 yapar. Gidip de buraya 13 yazmayacaksın. 13'ün 3'ünü yazacaksın. Bak 13'ün 3'ünü yazdık. Elimizde 1 varmış. Her zaman el deliği sola aktarırız. Yani 1'i buraya aktardık. 1, 6 daha 7 yaptı. 7, 2 daha 9 yaptı. Sonucumuz 93'müş. Hemen buradaki örneğe bakarsak 9 ile 7'yi topladık. 16 oldu. 16'nın 6'sını buraya yazdık. Elimizde 1 varmış. Her zaman el deliği sola aktarıyoruz. Şimdi 1, 3 daha 4 yapar. 4 4 8'i topla 12 yaptı. Bak 12'nin ikisini buraya yazdık. Elde 1 varmış. Hemen el deliği sola aktardık. Şimdi 1, 2 daha 3 yapar. 3'ü de buraya yazdık. İşte bu şekilde topluyorsun. Arkadaşlarım buradaki örneğe bakarsak 8, 7 daha 15 yaptı. 15, 9 daha 24 yaptı. 24'ün 4'ünü buraya yazdık. Elimizde 2 varmış. Hemen el deliği sola aktardık. Şimdi 2 ile 5'i topla 7 yaptı. 7 ile 3'ü topla 10 yaptı. Buraya 10 yazmıyorsun. Onun sıfırını yazacaksın. Yazdık. Şimdi elimizde 1 varmış. Hemen el deliği sola aktardık. Bir bir daha 2 yaptı. Buraya da 2'yi yazdık. Sonucumuz 204 olacak. Lütfen arkadaşlarım şunu unutmayın. Bizler sayıyla sıfırı toplarsak kendisi olur. Yani 8 ile sıfırın toplamı yine 8 yapar. Mesela sen 32 ile sıfırı toplarsan yine 32 yapacaktır. Örneğin sen 100 173 ile 0'ı topladın diyelim. Ben sizlere ne dedim? Sayıyla 0'ı toplarsan yine kendisi olur. Yani sonucumuz yine 173 olacak. Olay bu ya. Korkmana gerek yok. O zaman gelin bunlarla ilgili soru yapalım. Öğrencilerin yaptığı hata şu. Hocam ben bu toplamayı yaparken diyor öncelikle 56 yazarım. Sonra 567'yi yazarım. Daha sonra 5678'i yazarım. Bu şekilde toplarım diyor. İşte bu şekilde toplama yapamazsın. Ben sizlere ne dedim? sayılar sağ taraftan itibaren hizalı olacak dedim. Ama şu an hizalı mı? Hayır değil. Bak burada boşluk var. Burada boşluk var. Peki doğrusu nasıl olacak? İşte buradaki gibi olacak. Çünkü sayılar sağ taraftan itibaren hizalanmış mı? Evet hizalanmış. O zaman adım adım toplayalım. 6, 7 daha 13 yaptı. 13 ile 8'i topla 21 yaptı. 21'in birini buraya yazdık. Elimizde 2 varmış. Hemen el deliği buraya aktardık. 2, 5 daha 7 yaptı. 7 ile 6'yı topla 13 yaptı. 13 ile 7'yi topla 20 yaptı. 20'nin sıfırını buraya yazdık. Elimizde 2 varmış. Hemen el deliği sola aktardık. Şimdi 2 ile 5'i topla 7 yaptı. 7 ile 6'yı toplarsak 13 yaptı. 13'ün 3'ünü buraya yazdık. Elimizde 1 varmış. Hemen el deliği buraya aktardık. Şimdi 1 ile 5'i toplarsak 6 yaptı. Yani sonucumuzu 6301 bulduk. Cevabımız B seçeneği olacak. Korkmana gerek yok. Hemen arkadaşlar buradaki soruya da bakarsak bizlere ne diyor? Bir ilde 21.811 erkek 8.989 kadın çalıştığına göre toplam çalışan kişi sayısı kaçtır diyor. Yani iki tane sayıyı ne yapacağız? Toplayacağız. Tabii ki de sen toplamayı bu şekilde yapman lazım. Çünkü sayılar sağ taraftan itibaren hizalanmış mı? Evet hizalanmış. O zaman gelin adım adım toplayalım. 1 ile 9'u toplarsak 10 on yaptı. 10'un sıfırını buraya yazdık. Elimizde 1 varmış. Hemen Hemen el buraya aktardık. Şimdi 1 ile 1'i topla 2 yaptı. 2 ile 8'i topla 10 yaptı. Onun sıfırını buraya yazdık. Elimizde 1 varmış. Hemen el buraya aktardık. Şimdi 1 ile 8'i topla 9 yaptı. 9 ile 9'u topla 18 yaptı. 18'in 8'ini buraya yazdık. Elimizde 1 varmış. Hemen el sola aktardık. Şimdi 1 ile 1'i topla 2 yaptı. 2 ile 8'i topla 10 yaptı. Onun sıfırını yine buraya yazdık. Elimizde de 1 olduğu için hemen eldeyi buraya aktardık. 1 ile 2 toplarsak 3 oldu. 3'ü de olduğu gibi buraya yazdık. Yani arkadaşlar cevabımız 30.800 olacak. Yani E seçeneği doğrudur. Bunları da söyledikten sonra şimdi gelelim çıkarma işlemine. Bakın bizler çıkarma işlemini eksi ile göstereceğiz. Mesela sen 96'dan 24'ü çıkarmışsın. Sonucu 72 bulmuşsun. Arkadaşlarım lütfen ama lütfen şunu unutmayın. Bakın bu özel isimler çok önemlidir. Bizler her zaman buradaki sayıya eksilen diyeceğiz. Buradaki sayıya çıkan diyeceğiz. Buradaki sonuca da fark diyeceğiz. Mesela sen buradaki örneğe baktığın zaman eksilen dediğin şey 83 sayısıdır. Çıkan dediğimiz şey 56 sayısıdır. Buradaki sonuca da arkadaşlar fark diyeceğiz. Lütfen bu özel isimleri unutmayın. Peki bizler çıkarma işlemini nasıl yapıyoruz? Yine sıra inceleyeceğiz. Mesela 96'dan 24'ü çıkartırsak öncelikle 6'dan 4'ü çıkardık, 2 oldu. Şimdi 9 sayısından 2'yi çıkardık, 7 oldu. Yani sonucumuz 72'dir. Peki arkadaşlar, buradaki çıkarmayı nasıl yapacaksın? 3 sayısından 6 sayısı çıkar mı? Hayır çıkmaz. Böyle durumlarda hemen solundan onluk alıyorsun. Onluk alınca onun üzerine 3 ekle, 13 oldu. Yani burada 13 varmış gibi düşün. Şimdi 13'ten 6'yı çıkartırsak 7 oldu. Lütfen şunu unutmayın. Onluk alınan sayı her zaman bir azaltılır. Az önce buradan onluk almıştık ya. O yüzden 8 sayısını bir azaltıyoruz. 8'i bir azalt 7 oldu. Yani burada 7 varmış gibi düşün. Şimdi 7'den 5'i çıkardık 2 oldu. Sonucu 27 bulduk. Buradaki çıkarmayı yaparsak 4'ten 9 çıkmaz. Hemen solundan onluk alıyoruz. Onluk alınca onun üzerine 4 ekle 14 oldu. Şimdi 14'ten 9'u çıkar 5 oldu. Az önce ne dedim? Onluk alınan sayı biraz azaltılır dedim. O yüzden 7'yi bir azaltırsak 6 oldu. Yani 6'dan 2 çıkar 4 oldu. Sonucumuz 45 olacak. Peki buradaki örneği yaparsak 0'dan 7 çıkar mı? Hayır çıkmaz. O zaman hemen solundan 10'luk alıyoruz. 10'luk alınca 10'un üzerine 0 ekle yine 10 oldu. Şimdi 10'dan 7 çıkartırsak 3 oldu. Ne demiştim? 10'luk alınan sayı bir azaltılır demiştim. O yüzden 4'ü bir azaltıyoruz. 3 oldu. Yani burada 3 varmış gibi düşün. Peki arkadaşlarım 3 sayısından 8 çıkar mı? Hayır çıkmaz. O zaman yine sol taraftan 10'luk alacak sın. Onun üzerine 3 ekle 13 oldu. Yani burada 13 varmış gibi düşün. Şimdi 13 sayısından 8 çıkartırsak 5 olur. Peki arkadaşlarım, onluk alınan sayıyı ne yapıyorduk? Bir azaltıyorduk. O yüzden 6'yı bir azaltırsak 5 olur. 5'i de olduğu gibi aşağıya indirdik. Yani cevabı 553 bulduk. Bunu söyledikten sonra şimdi sizlere çok ama çok önemli 2 tane örnekten bahsedeceğim. Bakın bu iki örnek neden önemlidir. Önemli olan buradaki sıfırların bak buradaki sıfırların 9'a dönüştüğünü görmektir. Peki buradaki sıfırlar neden 9'a dönüşüyor? Şimdi sizlere bahsedeceğim. Adım adım çıkarmayı yapalım. 5 sayısından 7 çıkmaz. O zaman hemen solundan 10'luk alıyorduk. Peki sıfırdan 10'luk alınır mı? Hayır alınmaz. Lütfen bunu unutmayın. O yüzden yine sol tarafa gidiyoruz. Buradaki sayıdan 10'luk alıyoruz. 10'luk aldığımız zaman onun üzerine 5 ekle 15 oldu. Şimdi 15'ten 7'yi çıkartırsak 8 oldu. Lütfen ama lütfen unutmayın. Az önce bizler 0'dan 10'luk alamamıştık. 0'dan 10'luk alınamadığı için 9'a dönüşecek. İşte bu durumlarda 9'a dönüşüyor. Tekrar söylüyorum. 0'dan 10'luk alınamadığı için kaça dönüşüyormuş? 9'a dönüşüyormuş. Şimdi 9'dan 8 çıkar 1 oldu. Az önce bizler 6 sayısından 10'luk almıştık. 10'luk alınan sayı biraz altılıyordu. O zaman 6'yı biraz altırsak 5 oldu. Şimdi 5'i de olduğu gibi indirdik. Yani sonucumuzu 518 bulduk. Hemen arkadaşlar buradaki örneği de adım adım yapalım. 4'ten 6 çıkmaz. O zaman hemen solundan onluk alıyoruz. Ama 0'dan onluk alınır mı? Hayır alınmaz. O zaman bir sola gidiyoruz. Yine 0 var ama 0'dan onluk alınamıyordu. Yine bir sola gidiyoruz. 3 sayısından onluk almamız gerekiyor. Onluk alınca onun üzerine 4 ekle 14 oldu. Şimdi 14'ten 6'yı çıkartırsak 8 oldu. Pek arkadaşlar sıfırdan 10'luk alınamadığı zaman kaça dönüşüyordu az önce bizler sıfırdan 10'luk alamadık peki bu durumlarda sıfır kaça dönüşüyordu 9'a dönüşüyordu 9'dan 7 çıkar 2 oldu yine aynı şekilde sıfırdan 10'luk alamadığımız için kaça dönüşüyordu 9'a dönüşüyordu İşte bu durumlarda 9'a dönüşür 9'dan 8 çıkar 1 oldu az önce bizler 3'ten 10'luk almıştık 10'luk alınan sayıyı biraz azaltıyorduk o zaman 3'ü biraz altırsak 2 olur şimdi 2 olduğu gibi indiriyorsun işte bu şekilde yapacaksın. Bunları söyledikten sonra arkadaşlarım lütfen şunu unutmayın. Bizler sayıdan 0'ı çıkartırsak yine kendisi olur. Yani 9'dan 0'ı çıkar 9 oldu. Mesela 25'ten 0'ı çıkartırsan yine kendisi olur. 25 olur. Mesela sen 173'ten 0'ı çıkartırsan ne olur? Bak sayıdan 0'ı çıkartırsan yine kendisi oluyor. Yani 173 oluyor. Bunları da söyledikten sonra gelin şimdi sizlere soru çözeyim daha iyi bir şekilde pekişsin. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkında 506 sayısından 29 sayısını çıkartacağız. Arkadaşlarım adım adım gidelim. 6'dan 9 çıkmaz. Hemen solundan 10'luk alıyorduk ama 0 sayısından 10'luk alınmıyordu. O yüzden buradaki sayıdan 10'luk alacağız. 10'luk alınca onun 10 üzerine 6 ekle 16 oldu. Şimdi 16'dan 9'u çıkartırsak 7 oldu. Ben sizlere ne demiştim? 0'dan 10'luk alınamıyorsa 9'a dönüşür demiştim. O yüzden buradaki 0 9'a dönüştü. 9'dan 2 çıkardık 7 oldu. Az önce 5 sayısından 10'lu kalmıştık. 10'lu kalınan sayı biraz altılıyordu. 5'i biraz altırsak 4 oldu. 4'ü de aşağıya indirdik. Yani sonucumuz 477 olacak. A şıkkı doğru. Peki arkadaşlar B seçeneğine bakarsak 6400'den 6400'den 38 sayısını çıkartın diyor. Peki çıkartırsak 0'dan 8 çıkar mı? Hayır. Hayır çıkmaz. Hemen solundan 10'luk alacağız ama sıfır sayısından 10'luk alınmıyordu. O yüzden buradaki sayıdan 10'luk almamız gerekiyor. 10'luk alınca onun üzerine sıfır ekle yine 10 oldu. Şimdi ondan 8'i çıkartırsak 2 oldu. Az önce bizler sıfırdan 10'luk alamamıştık. Sıfırdan 10'luk alınamadığı zaman kaça dönüşüyordu? 9'a dönüşüyordu. O yüzden 9'dan 3 çıkartırsak altı oldu. Az önce bizler 4 sayısından 10'luk almıştık. 10'luk alındığı için bir azaltıyoruz. Dördü bir azalt 3 oldu. Şimdi 3'ü olduğu gibi aşağıya indirdik. Arkadaşlar 6'dan herhangi bir onluk almamıştık. Herhangi bir işlem yapmamıştık. O yüzden 6'yı da olduğu gibi aşağıya indiriyoruz. Yani 6362 doğru mu? Evet doğru. Peki arkadaşlarım C seçeneğine bakarsak 2007'den 49'u çıkartın diyor. Bakın 2007'den 49'u çıkartın diyor. Peki adım adım çıkartırsak 7'den 9 çıkmaz. Hemen solundan 10'luk alıyoruz. Ama 0 sayısından 10'luk alınmaz. Bak yine 0'dan 10'luk alamazsın. O yüzden buradaki sayıdan 10'luk alıyorsun. 10'luk alınca onun üzerine 7 ekle 17 oldu. Şimdi 17'den 9 çıkar 8 oldu. 0'dan 10'luk alınamadığı için 9'a dönüşüyordu. 9'dan 4 çık 5 oldu. Aynı şekilde buradaki 0'dan 10'luk alamamıştık. O yüzden 9'a dönüşüyordu. 9'u da olduğu gibi aşağıya indirdik. Arkadaşım az önce buradaki sayıdan 10'luk almıştık. 10'luk alınan sayı bir azaltılıyordu. 2'yi bir azaltırsak 1 bir oldu. 1'i de olduğu gibi aşağıya indirdik. Yani 1958 doğru mu? Evet doğru. Peki D seçeneğine bakarsak 385'ten 99'u çıkartın demiş. Hemen çıkartırsak arkadaşlarım 5'ten 9 çıkar mı? Bak 5 sayısından 9 çıkmaz. Hemen solundan 10'luk alıyoruz. Onun üzerine 5 ekle 15 oldu. 15'ten 9'u çıkartırsak 6 oldu. Peki arkadaşlar 10'luk alınan sayı bir azaltılıyordu. 8'i bir azaltırsak 7 oldu. Yani burada 7 varmış gibi düşün. 7'den 9 çıkar mı? Hayır çıkmaz. O yüzden hemen solundan yine 10'lu kalıyoruz. Onun üzerine 7 eklersek 17 olur. 17'den buradaki 9'u çıkartırsak 8 olur. Peki az önce 3 sayısından 10'lu kalmıştık. O yüzden bir azaltıyoruz. 3'ü bir azaltırsak 2 oldu. Şimdi 2 olduğu gibi aşağıya indiriyoruz. Yani cevabımızın 286 olması gerekir. Ama burada 2 296 demiş. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak. Bunu da çözdükten sonra hemen gelin buradaki soruya bakalım. Yağmur 1300 liraya kazak almış, 2570 liraya mont almış. Kazağın 214 lirasını, montun ise 835 lirasını ödemiş. Buna göre kalan borç kaç liradır diyor. Bakın arkadaşlar, adım adım gideceğiz. Matematik sorularını çözerken verilen ifadeleri görselleştirmeyi bilin. Görselleştirirseniz daha kolay çözer yani olduğu gibi soruyu okuyup bırakmayın. Tamam. Mesela kazağın ne kadar borcu kalmış? Hemen buraya yazalım. Bizim kazağımız 1300 liraydı ama biz bu 1300 liranın 214 lirasını ödemiştik. O zaman geriye ne kadar borcu kalır? Tabii ki de çıkarma yaparak bulacaksın. Hemen çıkartalım. Sıfırdan 4 çıkmaz. Hemen solundan onluk alacağız ama sıfırdan onluk alınmıyordu. O yüzden buradaki sayıdan onluk aldık. Onun üzerine 0 ekle. 10 oldu. 10'dan 4 çıkar 6 oldu. 0'dan 10'luk alınamadığı için 9'a dönüşüyordu. 9'dan 1 çıkar 8 oldu. Az önce buradaki sayıdan 10'luk aldığımız için 1 azaltıyoruz. 3'ü 1 azaltırsak 2 oldu. Şimdi 2'den 2'yi çıkartırsak 0 oldu. 1'i de olduğu gibi aşağıya indirdik. Yani kazağın 1086 lira borcu kalmış. Aynı şekilde montun borcunu bulursak normalde montumuz 2570 liraydı ama biz montun ne kadarlık borcunu ödedik? 835 liralık borcunu ödedik. O zaman geriye ne kadar borcumuz kalır? Geriye kalan borcu bulmak için çıkarma yapıyorsun. Adım adım çıkartırsak 0'dan 5 çıkmaz. Hemen solundaki sayıdan 10'lu kalıyoruz. Onun üzerine 0 ekle 10 oldu. 10'dan 5 çıkar 5 oldu. Peki 10'lu kalınan sayıyı bir azaltıyorduk ya 7'yi bir azaltırsak 6 oldu. Şimdi 6'dan 3 çıkar 3 oldu. Peki 5 sayısından 8 çıkar mı? Hayır çıkmaz. O zaman solundan 10'lu kalıyoruz. Onun üzerine üzerine 5 eklersek 15 olur. Şimdi 15'ten 8'i çıkar 7 oldu. Onluk alınan sayı bir azaltıldığı için 2'yi biraz azaltırsak 1 oldu. Şimdi 1'i de olduğu gibi indirdik. Yani montumuzun 1735 lira borcu kalmış. Peki bizlere toplam kalan borcu soruyor muydu? Evet soruyordu. O zaman her ikisini de toplamamız gerekiyor. Çünkü bizim Kazak'tan kalan borcumuz 1086 liraydı. Mont'tan kalan borcumuz 1735 liraydı. O o zaman toplam ne kadar borcumuz kalır? Bu ikisini toplayacağız. Adım adım toplarsak 6 ile 5'i topla 11 yaptı. 11'in birini buraya yazdık. Elimizde 1 varmış. Hemen buraya aktardık. Şimdi 1 ile 8'i topla 9 yaptı. 9 ile 3'ü topla 12 yaptı. 12'nin ikisini buraya yazdık. Elimizde 1 varmış. Hemen buraya aktardık. 1 ile 0'ı topla 1 yaptı. 1 ile 7'yi topla 8 yaptı. Şimdi 1 ile 1'i toplarsak 2 yaptı. Yani bizim toplam borcumuz 2821 liraymış. Cevabımız A seçeneği olacak. Bu kadar basit. Bunu da söyledikten sonra şimdi sizlere ödey bir soru bırakıyorum. Lütfen soruyu çözüp cevabını yorum kısmına yazın. Dediğim gibi beni Facebook'tan, Instagram'dan Youtube'dan takip etmeyi unutmayın. Videoların dökümanlarına ulaşmak için web sitemden ulaşabilirsiniz. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.